Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ve arkadaşlar kastım ben iyice. Bir de size bir sürprizim var. İşte maksadım, bir de görevim var. Hadi başlayalım. Hemen başlayalım. İşte bu kadar. Niye çıkmıyor? İnternetim benim bayağı arkadaşlar. Bunun için özür dilerim. Hadi be. Bu başlayana kadar ben videoyu keseceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi başladı. Evet. Gel lan Max. Allah belanı, Allah belanı. Lan ben be efsaneviyim ya. Hmm. Hadi be. Uzak dur, uzak dur. Alt eksi nedir ya? Of. Bir yandan da birisi gülümsüyor. Çık hadi ya. Ha. Hop topa. Arkadaşlar işte ben Nani'yle oynayacağım çünkü çok en iyi karakterlerimden birisidir. Evet.
Hadi bakayım vur. Vur lan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başladı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Ben dört kutu kırdım. Oğlum gelin bakayım. Gel adam. Gel çocuk adam. Bu beni yer. <laughs> Bir canınız olduğu için gelip bütün yükleri aldım. Oyunun iki tane karakteri var. Allah belanı, Allah benim belanı. Üç kişi burada mahsur kaldık. Ama
Anne öldüreyim bile.
Yap.
on dokuz yedi
Öl. Ya sadece öl.
Ya bu benim.
Ben bunu öldürüp geliyorum arkadaşlar. Baba.
Anne arkadaşlar ne yapıyorsunuz? <laughs> Boş ver. Bebeği öldür bebeği arkadaşlar, ben de böyle bana yük ver Allah.
Gel lan gel. Adam mısın?
Lan şunu öldür, şunu öldür, öldür, öldür. Lan of. Gel lan buraya.
Gel lan.
Of arkadaşlar beni öldürdü.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hop. Başlayalım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yandaki bildirim tuşunu açarak bize katılabilirsiniz. Oo. Bayağı yükseltmiş. Bende de pen var. Oynayabilirdim ben. İşte bu kadar. Gel. Hı hı. Bunların hepsi tehlikeli ya. Bir yük almayabilirim.
Yalan kız yalan. Hiç Nani ile oynuyorsa tabi açamamış. Hiç ben açamadı arkadaşlar.
Arkadaşlar sesler için özür dilerim. Bir dakika kalan videoydu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Sonunda bunu kopardım.
Evet arkadaşlar. Hiç şaşırmadım. Gel oğlum gel. Ya of ya, niye ölüyoruz ki? Hmm.
Dur bir saniye. Ben niye yeni açtığım karakterlerle oynamıyorum ki? Hayır, şöyle. Çık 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 çık. Yanlışla başladık. Of ya. Bu maçtan sonra arkadaşlar videoyu videoyu video bitecek. Hadi bakalım. Gel lan gel. Buradan win alamazsam çıldırırım. Oo oğlum hızlıca kişiler ölüyor ya. Arkadaşlar size bir taktik vereceğim. Bot yazan, bot bir, bot üç diyenler yalan söylüyor, hepsi çok güzel oynuyorlar. Ama adlarını gel lan. Gel. Bak bak benden bir tane yük fazla. Gel. Gel. Ultimi en son. Senden kaçacak değilim ya. Gel. Hadi bakalım. O, gide gidemiyorum ya. Hadi. Heh, gidelim. Oo. Gel. Yaklaşma yaklaşma. Öleceğim vallahi öleceğim. Can bas. Gelecek. Benim birazcık şeyim artsın. Ben fazla rızalı rakibim oğlum. Gel. Gel. Öldün işte. on iki yükle bitirin. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.